Evet, saat camiası için beklenen gün geldi. <laughs> Eyup Soyel, ben senin saatlere ve bilumum diğer centilmen noktalardaki hakimiyetini biliyorum ama saat camiası da biliyor.
Evet Onurcuğum. Evet.
Fakat biraz bu konuyu artık derinlemesine işleme kararı aldık birlikte.
O zaman ilk saatimden başlayalım.
Evet, haliyle ilk saatinin hikayesini dinleyerek senin saat serüvenini bir anlatalım bakalım.
Süper. Benim ilk saatim bu saat. Omega Seamaster Professional üç yüz. Otomatik bir saat bu. Aslında Bond Watch diye de bilinen Pierce Brosnan'ın James Bond'u oynamaya başlamasından beraber Omega'da e, James Bond'a sponsor oluyor ve Pierce Brosnan bu Omega'yı takmaya başlıyor. Ben ilk filme bin dokuz yüz doksan beşte GoldenEye'a gitmiştim. Ak Merkez vardı o zaman. Hala daha da var ama o zamanlar çok popülerdi.
O ak merkezin ak merkez olduğu zaman.
Aynen öyle. Daha da yeni açılmıştı. Neyse izledik ettik falan. O ilk filmde ben saati çok beğenmiştim. Ve ben de o zamanlar ilkokula başlıyordum. O aradaki filmlere gittim ve iki bin yılında zannedersem gene Pierce Brosnan The World Is Not Enough'ı e, çekti. Sinemaya gideceğim. O zamanlarda artık daha kendi başıma sinemaya gidebilecek yaştayım. Tam işte on, on bir falan.
Kaç yaşındasın abi?
Sinemaya giderken anneannem aa dedi, sen Bond'a mı gidiyorsun? Evet falan dedim. İyi dedi, ben de senden geleyim beraber izleyelim dedi. İşte beraber gittik, bir cuma akşamıydı. Filmi izledik. O filmde de bir sahne vardır. Ee, Bond kızla beraber bir çığ altında kalıyor. Bir yeleği var, şişiyor. Şöyle bir saatin bezelini çeviriyor ve saatten bir ışık yayılıyordu. Sonra anneannem aa işte bak saat falan çok güzel dedim. Evet dedi. Ondan sonra sinemadan çıktık. Sen ortaokula girdin değil mi dedi. Evet anneanne dedim. İyi dedi, sana gel dedi, o Omega'dan bir tane alalım, ben sana hediye edeyim dedi. Ak Merkez'in en üst katından en alt kata indik. Orada o zamanlar Fahri Kuz Optik vardı.
Hmm.
Onlar da Omega satarlardı. İşte gittik, bu saati beğendik. Zaten filmdekinin birebir aynısıydı. Aldık sonra hatta
Peki baba, filmde izledin, böyle çok etkili bir James Bond sahnesinde o saati de gördün ve sonra optiğe girdin.
evet. Evet.
Ne hissettin yani o saate dokunduğunda, koluna taktığında bir Bond havası geldi mi sana?
Ee, vallahi yani zaten o yani o zamanlar insan yaşı da küçük olduğu için geliyor. Bir de anneannem de böyle o insanı Bond havasına sokan bir kadındı. Mesela Anneannem benim Türkiye'deki ilk üniversite mezunu kadınlardandır. Hakeza e, Robert College mezunudur.
Wow.
Çok böyle kültürlü. Yani anneannem de Bond kızı gibi bir kadındı zaten.
Harika. Ha.
E, hatta bak bu kol düğmeleri de rahmetli anneannemin eski küpeleridir.
Hı hı.
Bunun da hikayesini ayrı bir zaman anlatırız. Anneannemin babası Trablusgarp'ta esirken, askeri siyasi esir olarak esirken bu kol düğmelerini kendi elinden hanımına yapıyor. Bir asker olmasına rağmen. Sonra bir ben o aşağıda Kuzoptik'te dedim. İşte ben pillisinden, kuartsından almak istiyordum. Ee, ama benim anneannem dedi ki sen dedi otomatiğini alalım. Niye? Onun da aslında bu saatle alakası var. Bu saat de benim rahmetli büyük babamın Seamaster'ıydı. Bu da bir Omega Seamaster Cosmic. Benim rahmetli büyük babam da benim gibi dalgıçtı. Büyük babam ömrünün son iki üç senesinde birazcık hastaydı ve zor yürüyordu. Yani bir baston veyahut da bir walker yardımınla yürüyordu. Ve hiç unutmam yani işte doktoru derdi ki işte Galip Bey, saatinizin de durmaması adına saatiniz durduğu zaman sizin de durduğunuz gündür derdi. Büyük babam her gün saat çalışmaya devam etsin diye evde koridorda o walker'dan bir on on beş dakika yürürdü.
Hmm.
Ee, bu da büyük babamın saati. Anneannem belki birazcık büyük babamdan da kaynaklı. Ee, hani hem Omega oluşundan hem Seamaster oluşundan hani belki o da o yaşta bir çocuğu almazdı ama işte bunlar anneannemi motive etti belki diyelim.
Harika. Ya bunların hepsi etkili oldu. Benim merak ettiğim şöyle ilginç bir şey var.
Evet.
Şimdi James Bond filminden etkilenip bir Bond saati edinmek ve bunun ilk saati olması ve Eyup Soyel'in bu saate sahip olması.
Evet. Evet.
Yani aslında Eyup Soyel'in hikayesine de çok iyi bütünleşen bir şey.
Evet.
Senin çünkü yaşam tarzını bilenler bilir.
Evet.
Ee, birazcık onunla da birleşen bir hikaye var sanki.
Var, var. O biraz özel belki ama <laughs> benim hareketli bir yaşantımın olması ve ben küçükken de yani birazcık klasik giyinmeyi severdim.
Evet.
E işte bu saatte onu sağlıyor. Yani hem e, böyle takım elbiseyle de giyebiliyorsun. E zaten bir dalgıç saati denizde de giyebiliyorsun. Dolayısıyla da yani gayet keyifle ben de kullandım. Neredeyse ben üniversiteye girene kadar yani sekiz yıl dokuz yıl bu saat benim tek saatim oldu.
Ve on iki yaşında almıştım bu saati.
Evet, evet.
Bir de bildiğim kadarıyla evde bir yansıması da olmuş galiba bu saatin alınmasının.
Ha tabii ben eve saatten gidince Rahmetli annem anneanneme ya bu ne falan dedi. Yani hani işte bu yaşta çocuğa Omega alınır mı dedi. Anneannem dedi ki yok dedi, hani Eyüp artık böyle bir eşyayı edinebilecek yaşta. Hatta anneannem hani mesela orada Akmerkez'de Rolex bulsaydı belki onu bile almayı tercih ederdi. Çünkü anneannem beni çok severdi. Yani hatta öbür kuzenime göre de laf aramızda birazcık daha fazla severdi.
Aramızda kalsın.
<laughs> Evet. E ben de şimdi işte birazdan yakın çekimlerde gösteririz. Bu saat ne bir polisaj gördü ne bir şey oldu. Gayet de temiz bir saat. Yani ben malıma iyi bakan bir insanımdır.
Evet. Bir de anneannenin o söylediği şu açıdan bence önemli olmuş. Seni tanıyanların yine bildiği bir şey. Sen saatlerine hep iyi bakıyorsun abi.
Evet. Ya o belki o ya o yaşta bir çocuğa böyle bir saat alınmasından kaynaklı hani anneannemi ne bileyim işte mahcup etmemek için. Yani şimdi ben bu saati bir yıl sonra çaldırsaydım işte annem anneanneme işte baksana gibi bir şey diyebilirdi.
Evet. Biz demiştik.
Aynen biz demiştik diyebilirdi. Ama işte ben şu anda otuz beş yaşındayım. Yani saat neredeyse benden yirmi yıldan daha fazla bir işte süredir bende ve kullanıyorum hala da canavar gibi yani.
Harika. Peki iyi ki ilk saatin bu olmuş diyor musun?
Evet, iyi ki bu olmuş diyorum. Bu zaten saat hobisine başlayan insanların genellikle ilk ciddi saati bir Omega Seamaster olur. Ondan sonra bir işte Rolex'e geçiş yaparlar. O da bir Submariner veyahut da G M T olur. Sonra da öyle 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 devam eder.
Ama aramızda Tissot'la da başlayanlar olabiliyor sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii yani Casio'yla da başlanır. Yani mühim olan malın maddi değeri değil. Senin gözündeki o malın değeri ve senin aslında yaşam tarzına o saatin uyması. Yani bu mesela benim yaşam tarzıma çok uyan bir saatti.
Kesinlikle. Bu meçleşmenin harika bir şekilde yaşandığı bir örnek görüyoruz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Canının sağlığı Onurcuğum, iyi ki varsın.
Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyor?
Abone oluyorlar, like'lıyorlar. Bir de çanı açıyorlar.